Hocam şöyle bir sıkıntım var. Sıkıntısı ne olursa olsun benim reçete hazır. Elinde kağıt kalem var mı? Var. Yaz bakalım. Yazıyor. En'am, En'am diyorum. En'am yaz bakalım. Yaz. Bir de Araf. İyi, onu da yazıyor. Bakın bu iki sureyi diyorum. Abdestli bir biçimde iki tane tefsir kitabından 6 ayda ya da 7 ayda bitireceksin. Allah'ın izniyle hiçbir şeyin kalmaz. Yapacağım hocam diyor. Hakikaten yapmaya başlıyor. İnanın 6 aya falan varmıyor. 3 ay, 5 ay sonra hızlı bakıyor ki gittikçe iyileşiyor ya. Hızlı iyileşme neticesinde biraz daha süratleniyor, bitiriyor. Telefon açıyor, ya hocam Allah senden razı olsun. Hiçbir şeyim kalmadı. Derdi neydi bu kadıncağızın? Derdi şu bakın. Bir insanın, o kadıncağızın sıkıntısı ya dış kaynaklıdır. Dışarıdan, çevresinden birileri vardır. Yani cin vardır, şeytan vardır, garaz vardır, ilaç vardır. Ben bilmem. Vardır bir şeyler. Ya da iç kaynaklıdır. Ne demek iç kaynaklı? Yani kalbinde sağlıklı Kur'an sünnet bilgisi olmayınca o kalp şüphe bulutlarıyla örülmüştür. Her şeyden şüphe eder. Sağlıklı bilgi girmeyince kalbe, kalp şüphe bulutlarıyla örülmüş. Bir bulut gibi. Her şeyden şüphe eder. Kalbi rahat değil, kalbi hasta. Ne zaman ki o kalbe sağlıklı bilgi girmeye başladı, şüphe bulutları dağılır. Her bir bilgi bir şüpheyi dağıtır. En'am ve Araf surelerini okudukça, ayetlerin bilgisi içine girdikçe, tabi sadece Arapçasından değil, tefsirden okuyacak. Baştan söyleyelim onu.